Bir öğretmen 2 kilogramlık özdeş cisimleri ve ağırlığı önemsiz deney arabasıyla aşağıdaki etkinliği yapıyor. Cisimleri 2 Newton, 4 Newton, 4 Newton'luk sabit kuvvetleriyle çekiyor ve 150 santimetrelik yolu alma sürelerini ölçerek ivmelerini sırasıyla 1, 2 ve 1 metre bölü saniye kare olarak hesaplıyor. Bu deneydeki verilerden yararlanarak çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Burada deney arabasının kütlesi önemsiz. Burada 2 kilogramlık kütleler olduğu için burada da 4 kilogramlık kütle var. Buradaki ivmemiz A eşittir 2 bölü 2'den kuvvet bölü kütleden ne gelecek? 1 metre bölü saniye kare gelecek. Buradaki ivmemiz, buna A1 diyelim, buna A2 diyorum. O da 4 bölü 2'den 2 metre bölü saniye kare gelecek. Buraya da A3 diyorum. O da 4 bölü 4'ten yine 1 metre bölü saniye kare gelecek. 1. Bir cismin ivmesi net kuvvetle doğru orantılıdır. Evet bakın, net kuvvet arttıkça cisim aynı. Bakın burası kütle aynı. Ama kuvvet arttıkça ivme de artıyor. O zaman net kuvvetle ivme doğru orantılıdır. 2. Bir cismin ağırlığı ivmesiyle doğru orantılıdır. Cismin ağırlığı ivmesiyle doğru orantılı değildir. Çünkü burada ağırlıktan bahsetmiyoruz. Biz kütleden bahsediyoruz. Burada ivme kütleyle ters orantılı, kuvvetle doğru orantılıdır. Ağırlık işin içerisinde yok. 2 yanlıştır. 3. Bir cismin ivmesi kütlesiyle ters orantılıdır. Doğrudur. Çünkü kütle arttıkça bakın aynı kuvvet etki ederken burada kütle 2'den 4'e çıktığında ivme ne yapıyor? Azalıyor. Kütle artarken ivme azalması ivme ile kütlenin ters orantılı olduğunun bir göstergesidir. 3 de doğrudur. Cevap 1, 3 E seçeneğidir.